Yukarıdaki bölme işlemlerine göre A'nın otuz beş ile bölümünden kalanı kaçtır diye soruluyor. Öncelikle buradaki B değerini bulalım. C'ye ben bir verebilirim burada. B'yi hesapladığımız zaman on dört çarpı bir artı üçten B değeri eşittir on yedi diyebilirim. Buradaki B yerine götürüp on yedi yazabilirim arkadaşlar. on yedi yazdığımda A değerini on çarpı on yedi artı yedi. A değeri buradan yüz yetmiş yedi gelecektir. Ben yüz yetmiş yediyi otuz beşe böldüğüm zaman beş kere vardır. yüz yetmiş beş. Kalan ikidir. Bu şekilde hesaplayabiliriz. Daha pratik yollarla da hesaplanabilir. Bir diğer sorumuz için otuz altı ile tam bölünebildiğine göre A'nın en küçük değeri kaçtır? otuz altı ile tam bölünebilmesi için hem dörde hem de dokuza tam bölünebilmesi demektir. O halde dört ile tam bölünebilmesi için arkadaşlar son iki basamağına bakıyoruz. Son iki basamağı dördün katı olmalı. Yani ben son iki basamağı dördün katı olabilmesi için B yerine sıfır yazabilirim. B yerine dört yazabilirim. Ve B yerine sekiz yazabilirim. Şimdi geldi sıra dokuz ile tam bölünebilme kuralına. dokuz ile tam bölünebilmesi için rakamları toplamı dokuzun tam katı olmalıydı. Rakamlarını topluyorum. beş artı dört artı A eşittir dokuz artı A. A yerine en küçük sıfır verebilirim arkadaşlar. Zaten sıfırdan daha küçük bir rakam alamayacağı için cevabımızı direkt sıfır diye işaretleyebiliriz. Diğerlerine bakmamıza gerek yoktur. Bir diğer sorumuz için doğal sayısı kırk beş ile tam bölünebilen çift sayı olduğuna göre A değeri kaçtır? kırk beş ile tam bölünebilmesi için beş ve dokuz ile tam bölünebilmesi demektir. beş ile bölünebilmesi için birler basamağının sıfır ya da beş olması lazım. Çift sayı dediği için arkadaşlar beş yazılamaz. Dolayısıyla sadece sıfır yazacağız. Yani A üç, dört, sıfır. Geldik dokuz ile tam bölünebilme kuralına. Rakamlarını topladığımız zaman üç artı dört artı sıfır artı A sayısı buradan yedi artı A yapacaktır. A sayısına ben iki verebilirim arkadaşlar. iki verdiğim zaman iki artı yedi dokuzdur. dokuzun tam katıdır. Yani denklemimizi sağlar. A'ya verebileceğimiz tek değer iki olduğu için cevabımız ikidir. Bir diğer sorumuz x sayısı on üç ile bölündüğünde kalan ondur. Buna göre aşağıdaki hangisinin on üç ile bölündüğünde kalan beştir? Burada yapmamız gereken direkt pratik yol. X on üç ile bölündüğünde kalan on dediği için ben x yerine direkt on yazılabilir.
Şıklarda x yerine on yazalım. Arkadaşlar E şıkkından başlayabiliriz. X yerine on yazdığım zaman dört çarpı on kırk, dört daha kırk dörttür. Ben kırk dördü on üçe böldüğüm zaman üç kere vardır otuz dokuz ve kalan beştir. O halde E şıkkı sağlar. Diğerlerine bakmaya gerek yoktur. Bir diğer sorumuz, sayısı beş ile bölündüğünde kalan üçtür. Bu sayı dokuz ile kalansız bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? beş ile bölündüğünde kalan üç ise arkadaşlar ben B yerine ya üç yazacağım ya sekiz yazacağım. Çünkü birler basamağı üç olduğu zaman beş ile bölümünde kalan üçtür. sekiz olduğu zaman beşe böldüğümde kalan yine üçtür. Dolayısıyla sayımız A üç ya da A sekiz olmalıdır. Bu sayı dokuz ile kalansız bölünebilmesi için de A değerini hesaplayalım. Rakamları toplamı beş artı altı artı üç artı A. Düzenlediğimiz zaman on dört artı A. A yerine yazabileceğimiz rakam dörttür. on dört ile topladığımız zaman on sekizdir. Dolayısıyla dokuz ile tam bölünebilir. Bir diğeri için rakamlarını topladığımızda on dokuz artı A'dır. Buradaki A yerine verebileceğimiz değer de arkadaşlar sekizdir. Çünkü sekiz ile on dokuz topladığımız zaman yirmi yedidir ve dokuzun tam katıdır. Dolayısıyla A yerine ben dört ve sekiz değerlerini verebilirim. Alacağı değerleri toplamını sormuştu. dört ile sekizin toplamı on ikidir. Bir diğer sorumuz dört basamaklı sayısı on beş ile tam bölünebilmektedir. Yani hem üçe hem de beşe tam bölünebiliyormuş. Uygun x değerleri toplamı nedir diye soruluyor. Öncelikle beş ile tam bölünebilmesi için buradaki y değerimizin bizim ya sıfır olmalı ya da beş olmalıdır. Yani sayılarımız üç x beş sıfır ya da üç x beş beş olmalıdır. Şimdi üç ile tam bölünebilmesi için rakamları toplamı üçün tam katı olması gerekiyor. Topladığımızda sekiz artı x, x yerine bir verebilirim arkadaşlar. bir ile sekizin toplamı dokuzdur ve üçün tam katıdır. X sayımızı bulduğumuz için üzerine üç ekliyorum dört, üç ekliyorum yedi. Bu değerleri alabilir. Bir diğeri için rakamları toplamı on üç artı x olacaktır. X yerine verebileceğim değerler en küçük ikidir arkadaşlar. iki, on üç daha on beş ve üçün tam katıdır. X sayımızı bulduğumuz için üzerine üç ekliyorum beş, üç ekliyorum sekiz. Uygun x değerleri toplamını sormuştu bizden. Hepsini o halde toplayalım arkadaşlar. bir artı dört artı yedi artı iki artı beş artı sekiz eşittir diyoruz. beş, yedi daha on iki, on dört, on dokuz, sekiz daha yirmi yedi olur. Bir diğer sorumuz sayısı beş ile bölündüğünde kalan iki olup beş ile bölündüğünde kalan iki demek arkadaşlar birler basamağı olan n'nin ya iki olması ya da yedi olması demektir. Çünkü iki yazdığımız zaman zaten beş ile bölündüğünde kalan iki, yedi yazdığımız zaman yediyi beşe böldüğümde kalan yine iki olacaktır. Ve sayımız da üç ile tam bölünebiliyormuş. Öncelikle M iki iki ya da M yedi yedi olmalı bu sayımız. beş ile bölümden kalanın iki olma şartı. Şimdi üç ile tam bölünebilme şartını arayalım. Rakamları toplamı iki artı iki artı M diyorum. dört artı M. Şimdi M yerine ne yazarsak dört ile toplamı üçün tam katı olur. O halde ben M yerine iki yazarsam en küçük altıdır. dört ile topladığımda ve üçün tam katıdır. X sayımızı bulduğumuz için üzerine üç ekliyorum beş, üç ekliyorum sekiz. Bir diğeri için M artı yedi artı yedi, M artı on dört. M yerine yazabileceğim en küçük değer birdir. bir ile on dördün toplamı on beştir ve üçün tam katıdır. Dolayısıyla x sayımızı bulduk. üç artırıyorum dört, üç artırıyorum yedi. M'nin alabileceği diğer değerler ise bir, dört ve yedidir. M ve N birbirinden farklı olmak koşuluyla M'ye iki vermiştik arkadaşlar. Buradaki N değerimiz en başta iki içindi. Bir diğeri ise N değerimiz yedi içindi. N'ye iki verdiğim zaman M iki olamaz arkadaşlar. beş ve sekiz olabilir. Bir diğeri M, N, N'ye yedi vermiştik. Dolayısıyla buradaki N yedi olamaz. O halde M bir ve dört olabilir. M'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormuştu. bir artı dört artı beş artı sekiz diyorum. Topladığımız zaman on sekiz yapacaktır.